Bir köyün dışında iki dilenci yaşardı. Biri kördü, diğerinin bacakları yoktu. Bir gün köyün dışında dilencilerin yaşadığı bölgede orman yangını çıktı. Tabii dilenciler aynı zamanda rakipti. Aynı meslekte, aynı insanlardan dileniyorlardı. Sürekli birbirlerine de kızıyorlardı. Onlar dost değil, aslında düşmandı. Orman yanarken iki dilenci bir an için düşündü. Birbirlerine düşmanlardı. Konuşmuyorlardı bile ama bu acil bir durumdu. Kör adam bacakları olmayan adama seslendi. Kurtulmanın tek yolu var. Seni omuzlarıma alacağım. Sen benim bacaklarımı kullanacaksın, ben de senin gözlerini. Ancak bu şekilde kurtulabiliriz. Anında anlaşıldı. Ortada bir sorun yoktu. Bacaksız adam dışarı çıkamıyordu. Yanan ormandan hızla çıkması mümkün değildi. Her taraf alevler içindeydi. Biraz yol alabilirdi ama bir işine yaramazdı. Çok hızlı bir şekilde çıkmak gerekiyordu. Kör adam da çıkamayacağını biliyordu. Yangının ne tarafta olduğunu, yolu, hangi ağaçların yandığını, nerede boşluklar olduğunu göremiyordu. Kör bir adam olarak kaybolacaktı. Fakat ikisi de zekiydi. Düşmanlıklarını bırakıp dost oldular ve hayatlarını kurtardılar. Değerli arkadaşlar, sizlere bir yazar, bir abi tavsiyesi olarak şunu söylemek istiyorum. Dostluğa yer bırakacak kadar savaşın, savaşa yer bırakacak kadar dost olun.